Hı hı.
Bu konuda Mali Teşkilatı gerekli çalışmayı yapıp acilen sonuca gitmesi zor durumda olan milletimizin öncelikli ihtiyacıdır diyor.
Teşekkürler Kazım Efendi, sen çıkabilirsin.
Arkadaşlar, cümlemizin malumudur ki gençliğimizden beri sulh yüzü görmedik. Evlatlarımız top sesiyle doğdu, şarapnel parçalarıyla oynadı, mermi üzerinde okumayı söktü, süngüyle arkadaş oldu, toprak için evlendi.
Haklısınız Sayın Bakanım. İnsanımız bu savaş şiddetinden bıkıp usandı.
Özelliklerinden biri de özellikle eşit ağırlık ve sözel alanlarından üniversiteye yerleşmek isteyen öğrenciler için ekstra derslerin bulunmasıdır. Özellikle hukuk, siyasal, MCL gibi üniversite bölümlerine yerleşmek isteyen talebelerimiz için tarih, coğrafya, edebiyattan seçmeli dersler çokça verilmektedir.
İşin ucunda ödül yokmuş ödül. Ben arkamdan ödül için yarıştı dedirtmem. Hele millet için yapılacak bir işten ödül, menfaat beklemek ne oluyor? Hiç vatanını seven birine yaraşır mı böyle şey? Esbab-ı maişet kaydına girerse yad etmesin azadeliğin namını kimse.
Sosyal Bilimler Lisesi isminden dolayı oluşmuş yanlış bir algı var. Okulumuzda da diğer Anadolu liselerinde olduğu gibi her sınıf düzeyinde haftada 6 saat matematik öğretmeni başarılı bir şekilde devam etmektedir.
Işık yok, yolcu yok, ses yok.
Vatansız, hanimansız bir garip, mülteca yok mu?
Ya Rab, bu uğursuz gecenin yok mu sabahı? Mahşerde mi biçarelerin yoksa felahı? Nur istiyoruz, sen bize yangın veriyorsun. Yandık diyoruz, boğmaya kan gönderiyorsun.
TEOG sınav sonuçları açıklanınca 472 puan aldığımı ve birçok fen lisesine yerleşebileceğimi öğrendim. Kritik bir seçim noktasına gelmiştim. İyi bir yabancı dil eğitimi için, düşüncelerimi iyi ifade eden bir diksiyon için ve insan sosyal bir varlık olduğu için Sosyal Bilimler Lisesi'ni tercih ettim ve tercihimden çok memnunum.
Bu okulu seçmemin sebebi tecrübeli öğretmen kadrosuna sahip olması.
Okulumuza yurt dışından gelen yabancılarla iletişim kurabilme imkanı.
Seçmemin sebebi merkezden uzak ve güvenilir olması.
Okulumuz yeni açılmasına rağmen her alanda Erzincan'da ün kazanması.
Bu okula gelmemin sebebi idarenin ve öğretmenlerin sorunlarıma sahip çıkması.
Okulumuzun diğer okullara oranla eğitim kalitesinin daha yüksek olması.
Okulumuzun bahçesinin çok güzel olması.
Servis aracımızın olması çok büyük bir avantaj.
Bu okula gelmemin sebebi hazırlık sınıfının bana vermiş olduğu daha kaliteli İngilizce eğitimi.
Okulumuz sosyal bilimler alanında akademisyen yetiştirmeye yönelik bir okul olduğu için öğrencilerimizin gelecekte de dil sorunu yaşamamaları için dil eğitimine çok önem vermekteyiz. Öğrencilerin İngilizce dersinde sınıfta öğrendikleri becerileri doğal ortamda kullanmalarını sağlamak için bir çalışma yaptık. Turistik anlamda ülkemize gelen yabancıları arkadaşlarımız vasıtasıyla okulumuza, ilimize davet ediyoruz. Kabul ettiler. 2 yıldır 7 kişilik yaklaşık 5 grup ağırladık ve bunun önemin sonuçlarını aldık. Çok güzel geri bildirimler geldi.
Bir kazanımı da bunun öğrencilerimiz saygı, hoşgörü, kültürler arası iletişim, etkileşim sağlanıyor.
Merhaba. I have enjoyed my time here in Erzincan High School very much. The students are eager and friendly. They've been very helpful. They want to learn English and have tried very hard to speak. They have shared our homes with us. They have shared their lives with us. This is an excellent school, and the teachers have been doing a very good job.
It's an honor to be here in Erzincan at the Sosyal Bilimi Lise. The teachers and the students are all excellent. I have enjoyed working with their wonderful English program.
Erzincan Sosyal Bilimler Lisesi olarak sosyal bilimler liseleri ve diğer tüm ortaöğretim kurumları arasında en iyilerden biri olmak için tüm gayretimizle çalışıyoruz. Faaliyetlerimizin temelinde yatan dinamik, idareci, öğretmen, öğrenci ve bütün personellerimizle gösterdiğimiz gayretimizdir. Temel amacımız, sosyal bilimler alanında ihtiyaç duyulan üstün nitelikli bilim adamlarının yetiştirilmesine kaynaklık etmek. Öğrencilerimizin ahlaklı, özgüveni yüksek, cesur, kararlı ve aynı zamanda yaşadığı çağı en iyi şekilde kavrayıp dünyaya yön verecek nesiller yetiştirmektir.